LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba günü Boğa burcunda yeni ay deneyimleyeceğiz. Yeni aylar genellikle yeni başlangıçlarla ilgilidir. Aslan burcu, yükselen aslan ve ay burcu aslan olanlar, siz bu etkiyi kariyer evinizden alıyorsunuz. Kariyerinizde ilerleyeceksiniz. Kimi arkadaşlarımız terfi alacak olabilirler. İş ve kariyer hayatında büyüyeceksiniz. Yeni işe girecek olanlarınız için de bu iş kalıcı ve bereketli olacak olabilir. Bazı arkadaşlarımız emekli olacak olabilir. Geçmişten bu yana çalışıyor olan arkadaşlarımızın iş ve kariyerlerini büyütecek ani güzel gelişmeler, bağlantılar olacak olabilir. İş ve kariyer hayatındaki gelişmelerden kaynaklı olarak yeni bir semte, şehre veya ülkeye taşınma durumlarınız gündeminize gelebilir. Ya da seyahatli bir işiniz olacak olabilir. Boğa yeni ayının astrolojik etkileri kısaca bu şekildeydi. Her ne olacaksa kişisel ve bütünün hayrına olsun inşallah. Şimdi de yeni ay etkilerini tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslan olan arkadaşlarım, siz bu etkiyi, boğa yeni ay etkisini onuncu evinizden alıyorsunuz. Yani iş ve kariyerden. Şimdi on iki ev açılımı yapmayacağım. Sadece onuncu evi açacağım. Dolaylı olarak yuva evinizde etki, etki alacak olabilir. Şöyle ki mesela yeni bir işe gireceksinizdir. Ki astrolojik etkilerini kısaca anlattım. Detaylı bilgi almak isterseniz, bireysel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Şimdi açalım bakalım. Kariyerde sizi ne bekliyor? Hmm. Kılıç dokuzlusu. İş konusunda bayağı beklemişsiniz anlaşılan. Bayağı beklemişsiniz. Çok sıkıntılı durumlar yaşamışsınız ama bakın ferah çıkıyorsunuz. Artık hayallerinize kavuşacağınız iş ve kariyer sizi buluyor. Ay harika. Burası güzel çıktı. Tılsım üçlüsü, asa üçlüsü, kupa dörtlüsü, asa kralı. Ben bunu daha önce de kardım ama yine de kar, karıyorum yani. Şöyle sizin ekranın önünde de karıyorum. Sevgili arkadaşlarım, lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı, e, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli çünkü. Şimdi görüyor musunuz diye şöyle bir ilerletelim. Hı. Bakalım neler çıkmış. Şimdi uzun süredir, uzun süredir beklemişsiniz. Yani hatta böyle geceler uykusuz kalmışsınız. Yani bu iş olacak mı, olmayacak mı? Ee, yani işte artık işte Sıkıldım. Yani benim paraya ihtiyacım var, işe ihtiyacım var. Ya da bir e, işiniz varsa da bir atama bekliyorsanız e, acaba beni seçecekler mi, seçmeyecek? Bakın kendinizi o kadar eziyet etmişsiniz ki. Aşırı eziyet etmişsiniz. Ama artık bu oluyor. Atama bekleyenler atanıyor, e, işinde yüksel, yükselecek olanlar yükseliyor, emekli olacak olanlar emekli oluyor arkadaşlarım. Çünkü bütün bu sıkıntılar gidiyor ve sizi ferah çıkaracak çok güzel bir dönem başlıyor. Yani terfi alacak olanlar büyük bir e, sorumluluk alacaklar. Bakın bayağı bir sorumluluk. Ha, emekli olacak olanlarda da bu anlamda şöyle bir sorumluluk. Çünkü emekli aylıkları e, çalışırkenki gibi olmaz ya, orada da bir, bu da orada bir yük olacak. Yani emekli, evet emeklilik zamanım geldi, olmak da istiyorum artık ama e, bu maaşla nasıl olacak diye böyle bir düşünceniz olacak, olmuş oluyor olabilir. Şimdi detaylara girelim. Kolektifte beni dinleyen aslan arkadaşlarım, eğer siz işverenseniz de şöyle bir durum var. Sizin dışınızda gelişen durumlardan kaynaklı olarak işler biraz durmuş olabilir. Yani ekonomik sorunlar olur. E, artık iş için işin içeriği her neyse işler biraz durmuş olabilir ve siz işlerin açılmasını bek- uzun süre beklemiş olabilirsiniz. Hatta zaman zaman acaba neden bana iş gelmiyor? Ben mi beceriksizim? Kendinizden şüphe etmişsiniz. Grup çalışmasına uygun mu değilim? Ee, bu insanlar neden e, işte sipariş vermiyor, e, beni tercih etmiyor, e, neden işte benimle bağlantı kurmuyor diye kendinizden şüphe ettiğiniz durumlar bile olmuş olabilir sevgili arkadaşlarım. Ancak dediğim gibi kesinlikle bu dönem bitiyor ve ferah çıkıyorsunuz. Şimdi bu bir boğa yeni ayı. Şimdi boğa yeni ayı e, para konularında özellikle bolluğu, bereketi ve Uranüs ve Jüpiter'le de birleştiği için yani burada bir bo- bolluk, bakın Jüpiter, bolluk, bereket görüyor musunuz? Bolluk, bereket. Şimdi burada bunlar olurken saygınlığınızı, var olan paranızı korumaya da çalışıyorsunuz. Bir ipin üzerinde durmak gibi yani. Yani bir yanda ekonomik sıkıntılar, işlerin durması, bir yanda var olan parayı korumak, saygınlığı korumak, sıkıntıyı dışarıya hissettirmemek, bayağı bir zorlu durumlar yaşamışsınız. Mart, Nisan gibi bunları yaşamışsınız ama artık evet beşinci ayla beraber işte Mayıs'la beraber bu sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Kendinize yaptığınız şu işkenceli durumda hakkınızın yendiğini de düşündüğünüz durumlar çok olmuş olabilir. Yani artık beni unuttular, bana iş vermeyecekler, benimle iş yapmayacaklar. Böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Haklılık payınız da oluyor olabilir kimi arkadaşlarımız için. Ama artık dediğim gibi bu sıkıntılı durumdan, yani biraz burada kartlar sizin bunları vesvese yaptığınızı gösteriyor. Aslında siz sadece işlerin durmasından kaynaklı olarak belki kendi kendinize eziyetler ettiniz ama o, o alanda her yerde aynı durum yaşanıyor. Ta- tabii ki siz kendinizi biliyorsunuz sadece. Burada kartlar bak sen Bulunduğun alanda işinle ilgili e, sorumluluk sahibi, insanlar senin sorumluluk sahibi olduğunu biliyor, e, saygın olduğunu biliyor, işi düzgün yapacağını, işi doğru insanlarla düzgün bir şekilde yapacağını biliyor ve sana güveniyorlar, çok güveniyorlar. Sen kendi kendine e, bunu vesvese yapmışsın diye kartlar size söylüyor. Burada kartlar diyor ki bak kendine güven, kozmik plana güven. Belki bir şeylerin hazırlanması için, sana hazır olması için, kişi ya da işin içeriğiyle ilgili sana hazır olması için bu bekleme döneminin yaşanması gerekiyor olabilir. O nedenle burada bunu yaşaman gerekiyordu. Belki test ediliyorsun, isyan ediyor musun, etmiyor musun diye. Sonuçta bu dönem artık geride kaldı sevgili arkadaşlarım. Satürn ileriye yönelik sağlam işleri olacağını, kalıcı olacağını ve para kazanılacağını desteğini Satürn verdi bu boğa yeni ayında. Bunu unutmayın. Saygınlığınız, bolluğunuz, bereketiniz, güvenilir, güvenilirliğiniz hepsi burada size veriliyor. Sadece yapacağınız şey kendinizi strese sokmayın. Bolluk bereket geliyor. Sorumluluklarınızın bilincinde olun ki bilincindesiniz ve artık huzura, mutluluğa kavuşuyorsunuz. Sağlam işler, sağlam güvenilir paralar, güvenilir iş bağlantıları hepsi size geliyor arkadaşlar. Burada Aziz ve Azize çıktı. Görmüşsünüzdür. Şuna çok dikkat edin. Çoğunlukla söylüyorum. Size denk geldi mi bilmiyorum. Şimdi size denk geldi. Şu ve şu. Yani genel anlamda her zaman söylüyorum ama tekrar hatırlatayım. Etik erdem kurallarına dikkat etmezseniz bakın bu Aziz'in, Aziz ve Azize'nin koruyuculuğu kalkar. Aziz kart özellikle buna üzerine basa basa durur. Sen namuslu bir şekilde para kazanıyorsan ben seni desteklerim der. Bakın buna çok dikkat edin. Size verilen sorumluluğun bilincindesiniz arkadaşlarım. Ve bu iş, iş, kariyer, e, kariyerden kaynaklı olarak taşımanız gerekiyorsa yurt, yurt dışı e, ya da yurt içinde uzak bir yer ya da şehrinizde e, işinize yakın bir yer taşımanız gerekiyorsa bu konuda dahil olmak üzere işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili her ne yaşanacaksa kadersel plandan size geliyor. Ve olumlu olarak, olumlu, olumlu olarak düşünün. Yani size bolluğun, bereketin kapıları bu anlamda işle, iş vasıtasıyla, ailenizden de aldığınız destekle size bu kapılar açıldı ve bunun kıymetini bilin. Buna göre şükretmeyi, şükretmeyi asla unutmayın ve kıymetini bilerek etik erdem kurallarına dikkat ederek devam edin. O zaman bu gelecek olan paralar, statüler, terfiler hepsi kalıcı olacak. Bunu da unutmayın. Uranüs'ün de etkisiyle bu, bu konuyla ilgili haberler yakın zamanda Mayıs ayı içerisinde müjdeli haberler size gelecek. Şimdi aldığınız bu etkiyle ilgili kozmik plan size ne öneriyor? Neyi bilmeye ihtiyacınız var? Neye dikkat etmelisiniz? Bunlara bir bakalım.
Kupa yedilisi. Tam dediğim gibi etik erdem kurallarına dikkat edin. İşin içeriğinde çok farklı şeyler olabilir. Dikkat edin. Aldanmaya ve aldatılmalara dikkat edin. Siz de aldatmayın. Çok önemli. Bunu söylediğim zaman size hakaret ediyormuşum gibi algılanmasın. Bakın bu çok özür dilerim, öyle bir şey yok. Ama dikkat edin. Bazen kendimizi de kandırırız. Aa çok harika herhalde bu iş. Dikkat edin. Tılsım altılısı. Hak edişlere siz de e, personeliniz varsa hak edişlerinize dikkat edin. E, ya da siz bir çalışansanız e, aldığınız parayı kendi verdiğiniz emeğin tam karşılığını almaya çalışın. Yani burada hakkınızı arayın. Bakın bir güneş gibi parlayacaksınız bu şeyde. Kupa altılısı. Hayallerinizin gerçekleştiği bir döneme giriyorsunuz. Pişmanlıklar yaşamamak için aldanma ve aldatılmalara ve kendinizi kandırma durumlarına ve başkalarını e, aldatma durumlarına çok dikkat edin. Eğer burada etik erdem kurallarına dikkat ederseniz ki üzerinde basa basa durdum. Bakın güneş gibi parlıyorsunuz. Hak ettiğiniz değeri ve kısmeti yakalıyorsunuz. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Başka neler olabilecek? Zaten as, bakın burayı, bunu da aslan yönetir. Aslan. Evet, kaderiniz sizin elinizde. Çok güzel. Çok güzel müjdeli haberleriniz geliyor. Biraz önce de söylemiştim. Harika. Yani işin içeriğiyle ilgili derin, derin, e, derinliklerini öğrenin. İşin püf noktalarını öğrenin ve severek yapın. Zaten her ne yapacaksanız severek yaptığınız takdirde bolluk bereket olur. Sevmeyen, sevmeyerek yaptığınız hiçbir iş, evlilik, hiçbir şeyden bereket beklemeyin sevgili arkadaşlarım. Hatta se- sevmediğiniz bir evde bile oturmayın. O da e, bereketinizi köreltir. Açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. iki bin abone olmaya çok az kaldı. Yorum yazanların içinden kura ile üç kişi belirleyip çekiliş yapacağım ve üç kişiye bireysel danışmanlık hediye edeceğim. Benim danışmanlıklarım bir saat sürüyor. E, ister e, kurayı bekleyin, ister beklemeyeceğim. Bana da açılım yap derseniz WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.